Alo?
Alo kızım, müsait miydin?
Evet Emin Baba. Buyurun.
Hemen gir konuya. Boşanmayın.
Ya seninle şu sizin meseleyi bir konuşmak istedim de kızım.
Ha, hangi meseleyi?
Ya nasıl söylenir bilemedim ki. Selim bana şeyden bahsetmişti. Boşanacağınızdan.
Gerçek değil. Sakin ol Meyra.
İyi misin?
Senin ne doktorlar ne mühendisler istedi klişesine falan girmek istemiyorum canım kardeşim ama gerçekten o kadar talibin varken sen gidip yakında işten kovulur dediğin bir stajyerle mi evleneceksin?
Neden? Bak kardeşim, bu devirde ev geçindirmek zor.
Evet. Çok zor hem de. Hem sen hep demiyor muydun benim evleneceğim kadının da iyi bir kariyeri olmalı diye? Yani bula bula potansiyel bir ev hanımı buldun.
Neden?
Hı?
Bak, seni baskı altına almak istemiyorum ama yani tek maaşla para biriktirip ev bile alamazsınız lan.
Selim, ablanla abin haklı mı oğlum?
Ya ben anlıyorum endişenizi, kaygınızı ama ben daha önce böyle bir şey yaşamadım. Yani bildiğim bir duygu değil.
Meyra ne bileyim hiç aklımdan çıkmıyor anne. Nasıl olduğunu merak ediyorum. Azar işitiyor iş yerinde, üzülüyor mu? Nasıl engellerim üzülüyorsa da. Ya yemek yiyorum aklıma geliyor düşünsene. O da yesin, aç kalmasın. Hatta bütün yemeklerimizi beraber yiyelim istiyorum, biliyor musun? Bir gülüşü var, bir görsen anne. O kadar güzel bakıyor ki. Yani çıkaramıyorum aklımdan. Nasıl anlatayım ya, şey gibi. Ha böyle sanki onsuz yaşarsam nefessiz kalacağım, öleceğim gibi hissediyorum gerçekten.
Evlen o zaman.
Ne diyorsun anne ya?
Ne? Ya duymuyor musunuz çocuk ne anlatıyor? Ya çok mu önemi var yani onun için Meyra'nın hangi dünyadan olduğunu filan? Ya bu kadar çok seviyorsa evlen yavrum. Tövbe estağfurullah. Yani herhalde ölmesinden daha kötü olamaz.
Evleneceğim. Evlenip hep onun yanında olacağım.
İnşallah.
Beraber yaşlanacağız, öyle hissediyorum.